Behçet Çelik. Soğuk Bir Ateş. Evden çıktıklarında güneşli olan hava, şehrin son binalarına yaklaştıklarında kapanmış, koyu gri bulutlar kısa sürede gökyüzünde bir parça olsun mavilik bırakmamıştı. Gelirken dışarıda oturmayı, hava almayı tasarlamışken düşmeye başlayan damlalardan ürküp camlı bölüme geçtiler. Ağaçlara, ırmağın kirli yeşil suyuna, giderek yeryüzüne daha da yaklaşan bulutlara lekelerle dolu camın ardından bakacaklardı. İçeri girdiklerinde tek bir masanın dolu olduğunu, onda da orta yaşa yaklaşmış, belki de çoktan geçmiş bir çiftin oturduğunu gördüler. Onlara uzak bir masa seçtiler. Adam ilk birasını içerken öbür masadakilere hiç dikkat etmemişti. Eskilerden konuşmuşlardı. Adamın ilk otomobilini aldığı sıralar sık sık gelirlerdi buralara. Şimdi babasıyla kadeh tokuşturan oğlan o zamanlar ilkokuldaydı. O günlerden konuştular. O zamanlar piknik yeriydi buralar. Şimdi sıra sıra çay bahçesi, birahane. Birinci biraları bitirdikten sonra neredeyse hiç konuşmadılar. Adamın içi sıkılmıştı. Öbür masadaki çiftti belki de canını sıkan. Nedense yasak bir ilişki olduğunu düşünmüştü. Öbür masadaki adamın hali vakti yerinde görünüyordu. Çok daha iyi yerlere gidebilecek birisi olduğu belliydi. Camları gibi masaları da kirli, en neşeli insanın içindeki karanlığı anında ortaya çıkartabilecek kır bahçesi mi, birahane mi olduğu anlaşılmayan bu yere gelmelerinin nedenini tanıdık kimselere rastlamamak olduğunu düşündü. O da kimi zaman kimselere görünmek istemezdi. Yasak bir ilişkisi olduğundan değil. Bazen bir tanıdığın "Ne yapıyorsun böyle tek başına?" sorusuna yanıt vermek bir kaçamağı açıklamaktan bile zordu. Şehir mi küçüktü, insanlar mı yoksa kendisi mi korkaktı bilemez. Çoğu zaman eve kapanmayı seçerdi. Oğlu da seviyor muydu şehirde yalnız yürümeyi? Bu soruya evet ya da hayır diyebilmesine yetecek tek bir şey gelmedi aklına. Büyük bir suç işlemişçesine utandı. 20 yıldır aynı evde yaşıyorlardı. Görünüşte karısıyla birlikte büyütmüşlerdi bu oğlanı. Ama işte onun hayatına dair en basit bir sorunun bile yanıtını bilmiyordu. Sormak istediği ama soramadığı şeyler vardı oğluna. Sabah kahvaltıda karısı öğleden sonra eve misafir geleceğini söyleyince oğluna birlikte gezmeyi önermişti. Soramadığı soruları sorabileceğini ummuştu. Oğlan, "Gezelim baba, iyi olur" deyince sevinmiş, göl kıyısına gitmeyi önermişti. Oğlanın sessizliği canını sıkmış, zaman zaman aklına takılanları soramayacağını anlamıştı.
Doğal olamayacaktı. Oğlan sorgulanmak için buraya getirildiğini sanabilirdi. Belki onun da söylemek istedikleri vardı. Babasının sormasını bekliyordu. Ama adam ilk biradan sonra treni çok önceden kaçırdığını düşünmeye başlamıştı bile. Gözü öbür masadakilere takılıyordu arada. Yoksa onların buruk görüntüsü mü neden olmuştu treni kaçırdığını düşünmesine? Dikkatlice bakmaktan kaçınsa da bir yandan onları izliyordu. Adam varlıklı sayılır. Kadınsa pek onun ayarı gibi durmuyor. Bu saatte burada olmalarına bakılırsa adamın satın aldığı bir ilişki değil bu. Yine de yasak ve her zaman yasak kalacak. İmkansız bir aşk. Bu saatte burada olduklarına göre. Adam bir an kendisinin de böyle bir ilişkisi olmasını istedi. Tek olurunun kuytu birahaneler olduğu bir kaçamak. Hiç dokunulmayan, bir gören olabilir her an, hiç konuşulmayan, konuşacak ne var ki, bir ilişki. Belki bazen kirli bir otel odasında söndürülen ateşler, soğuk bir havada soğuk bir ateşi söndürmek. Oğlunun karşısında karısından başka birisiyle birlikte olma hayallerine daldığı için utandı birden. Yapması gereken oğlunun hayallerini konuşmak oysa. Seneye üniversiteyi bitirecek. Ne yapmak istediğini merak ediyor. Hiçbir zaman sormadı böyle şeyleri. Çoğu kez sormasına gerek kalmadı. Oğlan kendi başına aldı kararlarını. Oğlunun üniversite sınavında hangi okulları tercih ettiğini bile başvurduktan sonra öğrenmişti. Kırgındı biraz oğluna. Sormadığı ya da söylemediği için değil. Aklından oğlunun hep İstanbul ya da Ankara'ya okumaya gideceği geçerdi. Oysa oğlan yaşadıkları şehirdeki üniversiteyi en başa yazmış, orayı da kazanmıştı. Önceleri ailesine yük olmamak için böyle yaptığını sanmış, bozulmuştu. Oğlunun eğitimi için para ayırmıştı oysa. Bunu zamanında ifade etmediği için kendisine kızmıştı. Bir süre sonra anladı oğlunun neden böyle yaptığını. Tutkusu, ideali yoktu oğlunun. Büyük bir şehre gitmek, yeni dünyalara açılmak istemiyordu. Bazen okulu boş ver, gir bir işe çalış dese oğlunun kırılmadan, gücenmeden bunu kabul edeceğini düşünür. Kendi gençliğini düşünüyor. Karısına da anlattı kaç kez. Kendisine binlerce kez. Bu şehirden kurtulmak için yırtınırdım. Burada bir halt olunmayacağını anladığımda daha ortaokuldaydım. Karısının yanıtı da hep aynı. Neymiş? Bu şehir onun zamanındaki şehir değilmiş. Gelişmişmiş. Burası da artık büyük bir şehir sayılırmış. 50 yıldır yaşadığı şehirdi işte. Ona sorsalar ne uzamış ne kısalmıştı. Karısı açılan sinemalardan, mağazalardan, alışveriş merkezlerinden söz ediyor. Kocasının neyin yokluğunu çektiğini anlamıyordu. Belli ki oğlan da anasına çekmişti. Karısına anlatamamıştı. Peki kendisine anlatabilmiş miydi bu şehirde eksikliğini çektiği şeyleri?
Bir şeyler eksikti, bu kesin ama neyin eksik olduğunu ifade edemiyordu. Anlatmaya çalıştığı an kendisine de anlamsız geliyordu kurduğu cümleler. Bu duyguyu ancak bu duyguyu bilen birisine anlatabilirdi. Öyle birisi yoktu. Bir iki eşleri dostları vardı. Onlar da bu şehirde haz etmiyor, zamanında başka yerlere gitmedikleri için hayıflanıyorlardı. Farklıydı ama onların beklentileri. Daha büyük ticaret yapamamaktı onların derdi. Daha lüks bir hayat sürememekti televizyonda gördükleri gibi. Karısının kendisini onlardan birisi gibi gördüğünü düşününce hırçınlaşıyordu. Değil ya, böyle bir şey değil demek istiyor, ne olduğunu anlatamayacağı için susuyordu. Şehre ne zaman tiyatro, konser gelse tartışırlar. Karısı kızar. Sen daha çok seversin böyle şeyleri, neden gitmek istemiyorsun anlamıyorum der. Görmek ya da görünmek istemediği herkesle bir salonda olma düşüncesinin kendisini boğduğunu anlatamıyor. Kendisi görünmez olmaya çalışırken çevresinde kendini göstermek için her haltı yiyenlerin cirit atması içini kaldırıyor. Sinemaya karısıyla birlikte hafta sonları değil de hafta içi erken seanslarda gitmesi bundan. Kaç kez daha önce yalnızken izlediği bir filmi bir kez de karısıyla izledi, kadıncağız kırılmasın diye. Oysa yıllardır kaçamak gittiği her filmde oğluna rastlamayı kuruyor. Okuldan kaçmış arkadaşlarıyla ya da yalnız bir kere bile rastlaşmadılar. Her an, her yerde herkese rastlamak bu kadar mümkünken bu şehirde. Oğluyla böyle şeyleri konuşabiliyor olsalardı ona sorardı bu şehirde ne bulduğunu. Elinde olanak varken neden başka yerlere gitmediğini. Evlat yetiştirmeyi becerememişti. Oğluna baktıkça bunu düşünüyordu. İyi okullarda okutmak, iyi harçlık vermek, üst baş almak değildi babalık. Tutkuları paylaşmak, onları vermekti. Verememişti. Oğlan babasından memnundu oysa. Aile meclislerinde babasının onu hiçbir şeye zorlamamış olmasından gururla söz ederdi. Arkadaşlarının babalarını anlatırdı lisedeyken. Ne çok karışıyorlardı çocuklarına. Giydikleri, dinledikleri hep sorun oluyordu. Ben şanslıyım demişti bir keresinde. O akşam pek sevinmiş, pek gururlanmıştı. Şimdi ise nerede yanlış yaptığını düşünüyor. Ötekilerden daha az yanlış olduğunu biliyor. Ama işte bir saattir doğru dürüst hiçbir şey konuşmadan oturuyorlar. Aklından geçenleri soramıyor. Müdahaleci olmayayım derken ipin ucunu kaçırmıştı anlaşılan. Böyle giderse oğlan babası gibi hoşnutsuz birisi olmayacaktı. Onun yaşına geldiğinde hayıflanmalar, pişmanlıklar içini kemirmeyecekti. Peki ne olacaktı? Bu da onun sorunu diye düşündü. Ne demeye yaşıyordu ki bu bozgun duygusunu?
Her zaman yalnız olmuştu. Karısıyla derler ya sevişerek evlenmişlerdi. Ama ona sarıldığı zamanlarda bile yalnızdı. Bir zamanlar meyhaneye gittiği arkadaşlarıyla içerken de. Her zaman. İçindeki boşluğun büyüdüğü zaman oğluyla dolacağını mı düşünmüştü yoksa? Bu muydu içindeki kırgınlık? Oğlunun jöleli saçlarına bakıp gülümsedi. Yabancı şarkıcılara mı özeniyordu? Kendisi için en büyük düşlerden birisi yurt dışına gitmek, yabancı yerler, insanlar tanımaktı gençliğinde. Oğlansa yerinden kımıldamadan o yabancılara benzeyerek çözmüştü sorunu anlaşılan. Yine de oğlunun tutkusuzluğunu anlayamıyordu. Tutkusuz muydu sahiden? Bunu olsun sorabilmek isterdi. Gözü yeniden öbür masadakilere kaydı. Konuşmuyorlardı. Hiçbir duygu sezilmiyordu adamın gözlerinden. Bu duygusuz bakışı tanıyor muydu? Gözleri değil, bakışı. Bir sevgilisi olsa kendisinin de böyle bakacağını düşündüğü sırada adamla kadının elleri masanın üzerinde buluştu. Kadının üşümüş parmaklarını avucunda hissetti. Ürperdi. Üşümüş parmakların birazdan aşina bakışlı adamın bedeninde gezineceğini düşündü. Yine böyle mi bakacaktı kadına? Ya kadın yumacak mıydı gözlerini sevişirken, yoksa kocaman kocaman açarak mı bakacaktı geç yaşta karşısına çıkan adama? Sevindi her ikisi için. Kendisini tehdit olarak görmemişlerdi anlaşılan. Hoşuna gitti bu durum. Gülümseyerek oğluna baktı. Şu kambur oturuşu, kaşı gözü tıpkı kendisiydi. O da belki şu an sevgilisini düşünüyordu. Bak, bunu biliyordu. Karısı söylemişti, çıtı pıtı bir kız arkadaşı varmış okulda. Oğlanın bunu kendisine anlatmayıp annesine anlatmasına gücendi önce. Kendisi anlatmasına fırsat yaratmış da oğlan domuzluğuna mı susmuştu sanki? Kaçan trene sonraki istasyonda yetişmeyi umarak, "Oğlum," dedi, "sana bir şey soracağım." "Sor baba." "Ne yapmayı düşünüyorsun okul bitince?" "Bilmem. Askere giderim herhalde. Aradan çıksın istiyorum. Sonra da bir iş bulurum." Al işte. Bu kadar. Sonra da evlenir diye düşündü. Annesi gibi tutkusuz biridir o çıtı pıtı kız da. Bir çocukları olur kısa zamanda, nedense oğlan olacağını düşündü. Acaba o dedesine çeker miydi? Kendi kendisine güldü. Doğmamış toruna don biçiyordu. "Bu kadar mı?" diye sordu zorlanarak. Ne olacak ki daha? Çocukların hayallerini çaldılar. Engel olamadık diye düşündü. Sistemdeydi kabahat. Dünyayı yönetenlerde. Yok yok dedi içinden. Suçu sisteme misteme atmamak gerek. Kendisindeydi suç. Oğlanın gördüğü örnek babasıydı. Birileri birilerinin hayallerini çalmıştı. Bu doğruydu. Ama çalınan kendi hayalleriydi. Çalınmasın diye saklamıştı ama biraz fazla saklamıştı anlaşılan. Kimsenin haberi olmadığı bir tutku, tutku muydu?
Bu saatten sonra oğlanın üniversiteyi bitirmesine çeyrek kala gizli sandıklardan eski tutkuları çıkarmanın alemi yoktu. Aklına gelen "Ben senin yaşındayken yurt dışına gitmek isterdim" cümlesini geldiği yere gönderdi. Çok geçti artık. Anlamı yoktu. Bu cümleyi kurmamak daha iyiydi. En azından oğlu bir gün "Benim babam hiçbir zaman ben senin yaşındayken diye başlayan cümleler kurmadı" derdi. Bununla gurur duyar, bununla yetinirdi. Derin bir iç çekti. Kirli camın ardından kır bahçesindeki ağaçlara baktı. Eskilere gitti aklı. "Seninle top oynardık buraya geldiğimizde, hatırlıyor musun?" diye sordu. Bunu biralarından ilk yudum aldıkları zaman da sormuş olduğunu hatırladığında çok geçti artık. Oğlu güldü. "Bunuyor musun baba? Yoksa sarhoş mu oldun?" dedi. Birlikte güldüler.